Aracımız Volkswagen Caravelle. Şöyle görüyorsunuz. Tırnağımız giriyor. Kasıtlı olarak bir manyak gelmiş çizmiş. Beklemede kalın yazmış arkadaş, sağ olsun. Görüyorsunuz. Daha sonrasından şöyle geliyoruz, devam ediyoruz. Böyle. Bitti mi? Bitmedi. Daha sonrasından aynı şekilde burası da görüyorsunuz. Araç perişan halde. Sağ ve sol tarafı çizmiş. Burayı da çizmiş fakat film kaput koruma olduğu için burada muhtemelen üstünde de olabilir, altında da geçmiş olabilir ama burayı da kurtaracağız inşallah. Müşterimize %60 ve %70 oranında gider sözü verdik. Bu oran belki bir tık, iki tık daha üstü olabilir. Tamamıyla boyanın bize vereceği izine bağlı. Boya ne kadar izin verirse o kadar girmeye çalışacağız. Boyasız derin çizik giderme denildiği zaman tabii ki Deniz detailing. Beklemede kalın.